Sayın Eczacı Halil Şahin adına güreş yapıyor.
Şimdi başladı. Evet başladı. Diğer güreşçilerimiz başladı. Dörtlü ekrana geçebiliriz arkadaşlar.
Yine bugün burada Aksu güreşlerimizin güreş
Evet şu an başladı.
Yunus Emre Yaman ve Kürşat Korkmaz'ı bekliyoruz sevgili seyirciler.
ağası, Kırbıyık Holding sahibi, iş adamı Sayın Şahin Kırbıyık adına güreş yapıyor.
Kürşat Şevki'nin sağ eli havada. Bakın Yunus Emre'yi bekliyor. Birbirlerine başarılar dilediler. Alaplı'nın tek baş pehlivanı Yunus Emre Yaman.
Muhammed Can Kuzay, Antalya Aksu.
Antalya'da kendi evinde Kürşat Şevki Korkmaz'ı yenebilecek mi?
Gerçek küçük boyda puanları saati.
Soru bu sevgili seyirciler. Ali Gürbüz İsmail Balaban karşılaşmasında Ali Gürbüz'ün ana devreye göre biraz daha eğik güreştiğini görebiliyoruz.
Almanyalı iş insanı. Firma Şenel sahibi
Daha temkinli çünkü İsmail Balaban çift paça dalarsa Ali Gürbüz zor durumda kalacak.
Tunç ve Cevdet Şenel adına güreş yapıyor.
Bakın güçlü ayağı, sağ ayağı önde güreşiyor Ali Gürbüz'ün.
Osman Tokgöz,
Ve diğer tarafta Hüseyin Gümüşalan şu anda uzanmış durumda.
Samsun Tekkeköy Büyüklü.
Mustafa Batu'yu kasnağından çekti, önüne boşaltmak istedi.
MZM Özparlar Spor Kulübü Başkanımız
Mustafa Batu karşı hamle yapıyor. Bir yan baş attı sevgili seyirciler, tutmadı.
Sayın Mehmet Özparlar adına güreş yapıyor.
Mustafa Batu şu anda paçaya indi, yükleniyor. Hüseyin Gümüşalan direniyor sevgili seyirciler.
Batuhan Güzel, Antalya Topluca.
Mustafa Batu mu Hüseyin Gümüşalan mı kurtardı kendisini. Hüseyin Gümüşalan kurtarıyor.
Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah.
Müthiş bir paça vardı.
İsmail Koç'tan sonra bir kuleyi daha neredeyse devirmek üzereydi Mustafa Batu.
Yiğit aslanları şerefine de dualarla gelin maşallah, Allah derman versin.
Evet, Hüseyin Gümüşalan son anda kurtardı. Bir yanbaş denedi, olmadı. Batu çok direndi sevgili seyirciler. Paçayı kaptı, bırakmadı ama sonunda Hüseyin Gümüşalan uzun boyunun avantajını çok iyi kullanarak Mustafa Batu'ya bu yeniş imkanını vermiyor değerli izleyenler. Ve altta Osman Kan, Nedim Gürel çok dikkatli güreşirken bir kez daha bir hamlesi var Hüseyin Gümüşalan'ın. Mustafa Batu uzun boyunu çok iyi kullanan Gümüşalan'ın yanına yaklaştırmıyor.
Küçük orta, küçük boy pehlivanlarımız er meydandaki ellerinizi alınız.
Bakın artık uzaktan güreşi tercih ediyor ama Mustafa Batu'nun kasnağa girmesi gerekiyor oyuna girmek için. Bakın Hüseyin Gümüşalan tam 2 metre boyunda, er meydanlarının en uzun boylu baş pehlivanı. Söylemiştik evladı Fatihan diye, Balkanlardan gelen, hem güzel güreşen hem kendisi hem ahlaki güzel bir baş pehlivan sevgili seyirciler Hüseyin Gümüşalan. Diğer tarafta İsmail Balaban'ın hamlesi var.
Onu engelledi.
Çok iyi. Bakın görüyorsunuz sağ ayak önde güreşiyor. Belki dayısı Durmuş'tan da bu taktiği almış olabilir ama Ali Gürbüz'ün genellikle yağlı güreş stili bu. Minder yaptığını da söyledik. Avrupa ve Dünya Gençler Şampiyonası'nda madalyalı bir isim Ali Gürbüz.
Kürşat Korkmaz, Hüseyin Emre Yaman mücadelesinde sağ alt tarafta izlemiş olduğunuz bu müsabakada
Evet değerli güreşseverler, yine Er Meydanımızı Tükenmez Gayrimenkullerin sahibi
elenseler kendini gösteriyor.
Evet, diğer tarafta çift paça girmek istiyor İsmail Balaban.
Isparta Uluoğlu Yağlı Pehlivan Güreşi ve Güreş Ağamız Sayın Habil Tükenmez Er meydanımıza teşrif Kendilerine ağamız Sayın Hakan Çetin adına hoş geldiniz diyoruz.
Ali Gürbüz paçaları çok iyi yokladı ve kolladı sevgili seyirciler. Anında çömeldi. Sağ paçayı ele geçirmek için hamle yapmıştı İsmail Balaban.
Er Meydanı'nın çimleri hala güzelliğini koruyor. Havanın cumartesi günü serin olmasının sebebi bu. Dün de çok sıcak olsaydı bugün sapsarı zemin görebilirdik.
Evet sevgili seyirciler, Hüseyin Gümüşalan Mustafa Batu mücadelesinde karşılıklı hamleler için hazırlıklar var. Bakın ayağını geriyor. Mustafa Batu Gümüşalan kasnaktan çekti. Önüne tam boşaltıp düşmek isterken çift göğüs çaprazından giriyor. Ama gücü yetmiyor. Mustafa Batu bir kez daha girdi. Bakın iç kazıktan paçayı uzanmaya çalışıyor. Karşı hamle var Hüseyin Gümüşalan'dan. Gümüşalan paçayı uzanırsa karşı hamle gelebilir. Şu anda Mustafa Batu'nun sol kolu kazıkta sevgili seyirciler. İç kazıkta. Hüseyin Gümüşalan bakın kasnağa uzanıyor ve bekliyor. Karşı hamle için hazır Hüseyin Gümüşalan. Mustafa Batu yüklenecek mi sevgili seyirciler? Gümüşalan eğildi. Bakın paçayı ele geçirdi şu anda. Paçanın ipleri elinde. Hüseyin Gümüşalan mı Mustafa Batu mu? Büyük mücadele çeyrek finalde sevgili seyirciler. Yarı finale kalmak için karşılıklı hamleler var. Mustafa Batu bir kez daha bakın ayak takıyor. Karşı hamle geliyor. Mustafa Batu mu Hüseyin Gümüşalan mı sevgili seyirciler? Hüseyin Gümüşalan direniyor. Mustafa Batu'nun eli iç kazıkta, paçayı ele geçirdi. Ayağa kalktı ve bitti sevgili seyirciler. Mustafa Batu bastırmak üzere. Hayır, bastıramıyor sevgili seyirciler. Müthiş mücadele, Hüseyin Gümüşalan kurtarıyor.
Ama orada açık düşüp düşmediği itirazı var.
Orada bir itiraz var. Bir itiraz var. Bir itiraz var.
Kuleye tekrarını izlemek istiyoruz.
Şimdi
Bora Kenanoğlu hemen gösterecek. Açık düştü mü düşmedi mi? Şu anda pozisyonu tekrar izliyoruz.
burada bir dönme var sevgili seyirciler. Mustafa Batu diyor ki bu arada ben bastırmıştım, son anda toparlandı diyor ama tam hakimiyet yok. Kule tam hakimiyet istiyor. Evet şu anda Osman Kan sevgili seyirciler tam orayı gösterirken Osman Kan, bakın
Baş pehlivanlık güreşlerinde Osman Kan galip. Sayın meydan hakemlerimiz baş pehlivanlık puanlamalarını kule hakem heyeti önüne alalım.
Osman Kan kasnağa uzandı. Çok güzel koltuk altı geçiyor. Bakın müthiş mücadelede yükleniyor ve Gölcük'ten bakın şu anda direniyor Nedim Gürel. Bir kez daha Osman Kan Serik'ten mücadeleyi bırakmıyor. Osman Kan çok güzel koltuk altı geçiyor sevgili seyirciler.